Merhaba FM24 Mobile severler. Evet, Mami kardeşimizin özel taktiğiyle Bayer Leverkusen'le UEFA Ligi finalindeyiz. Gördüğünüz gibi Atletico Madrid rakibimiz. Şöyle taktiği burada az çok göreceksin ama içeriğini göstermeyeceğim. Takımımız hazır. Tek amacımız o kupayı almak. Griezmann Depay ikilisini bakalım durdurup da gollerimizi çakabileceğiz mi? Taktiği bende ama birazcık tabii ki dokunuşlar yaptım. Aslında bir küçük tam yapabilirdim, daha çok etkili olabilirdim ama bu halde bile canavar gibi oldu bence. Evet. Gatti şöyle hemen bir değiştirelim. Bu arada eline sağlık Mami Hoca'ya da teşekkürlerimi sunuyorum. Size taktiğinize güveniyorsanız benimle iletişime geçip de taktiğinizi denetebilir. Sizin taktiğiniz gördüğünüz gibi evet. Patrick Schick'in golüyle böyle okuyayım. Öbür türlü değişik bir şey çıkıyor. Evet, finalde Atletico Madrid karşısında 1-0 öndeyiz. Gördüğünüz gibi üstüne oynuyoruz. Memnun diyelim, fazla da abartmayalım. Çünkü ikisinin ortasında kalmak 1-0 iken daha iyi. Gayet de güzel. Gördüğünüz gibi bak rakibi kilitledik. Rakip şut bile atamıyor. Atletico Madrid yani düşünün rakibimiz. 4 şut attık. Burada bazen çok gol oluyor. Bazen çok, yani şimdi göstereceğim ben size istatistikleri falan. Şöyle bir bakalım. Fazla da değişti. Oyunculara bakayım, eğer kötü oynarsa değiştirsem de uzamasın. Ellemeyeceğim. Maximin de harbiden bizi bitirdi burada. 6 oynuyor. Ayıptır sana. Bir gol daha gelir mi? Frimpong. Boniface'den gol bekliyorum. Hadi bir tane daha atın, rahat olsun. Ama zaten bitti ya. Evet, UEFA Ligi şampiyonuyuz. Bakın size istatistik göstereceğim. 7 şut attık, 2 şut atabildi. Oyunu rakibi çok güzel kitleyen taktiklerden bir tanesi olmuş. Bravo hocam. Cidden eline sağlık. Bak görüyorsunuz canavar gibi UEFA şampiyonu da olduk. Hatta şöyle bir bakalım UEFA'da neler yaptık. Görebiliyoruz mu buradan? Göremedik. Şöyle bakalım. Ligde 34 maçta 24 gol, 24 <laughs> galibiyet, 6 beraber, 4 tane mağlubiyetimiz var. 72 gol attık, 21 gol yedik. Evet, gol sayısı az yiyoruz, rakibi kilitliyoruz. Ama gol bulmakta biraz sıkıntı oluyor. Tabi burada ben orijinal haliyle oynamam aslında biraz değinsem eminim bu kitleyip de 100 gol barajına yürürdü. Ama yine de şöyle oyuncu istatistiklerine bakınca işte Guarisi 13 asist gol, Boniface 17 gol mesela gibi. Asiste bakalım. Verse asist kralı mesela. Frimpong sağ bekim 9 asist. Lookman 8 asist. Hatta şöyle Grimaldo falan var mı?
Grimaldo'yu göremek üzdü cidden. Harbiden ha, Grimaldo listede yok. İlginç. Düşünsenize yani Grimaldo harbiden Bayer Leverkusen'de neler yapıyor ama burada listede yok. Şöyle Verse var. İşte burada zaten Sevin 2 yıldızı vardı burada. <clears throat> Boniface. Şöyle göstereyim. 44 maçta 25 gol, 8 asist ki bence hani bunu daha hareketli yapabilirim ama bence orijinal halde gayet de güzel. Gördüğünüz gibi takımı da kilitliyor. Verse'de 14 gol 16 asistte güzel bir katkı sağladı. Yanında Patrick Schick sonradan düzelince geldi. 31 maçta 14 gol. Guarisi'ye bakalım. O da bayağı attı yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, Guarisi'ye gelelim. Guarisi de 15 gol 5 asist ki Guarisi cidden benim öbür şeylerime, sevlerime bakarsanız ya da taktiklerime bakarsanız bayağı gol yağdıran bir oyuncu. Mesela Saint Maximin 3 gol 8 asist bana göre diğer taktiklerime göre düşük olsa da taktiğin içerik özelliğine göre gayet güzel çünkü burada şimdi ben size göstereyim, 4 gol 9 asistlik Lookman var mesela. Mesela hep bunlar çift haneye yürüyen oyunculardı ki burada Frimpong 2 gol 13 asist, Grimaldo da şöyle gelelim. 5 gol 7 asist ki bak Grimaldo bir tık daha düşük kaldı. Mesela bende Tah çok fazla gol atardı. 2 gol atabilmiş yan toplarda falan. Dediğim gibi güzel aslında, çok da güzel kit diyor. Bu açıdan iyi. Gördüğünüz gibi zaten 21 gol yedik yani o şeye rağmen. Eline sağlık hocam. Şöyle gelelim bir taktiğimize. Pardon, taktiği hemen önce UEFA'yı da size göstereyim. Kıtalar arası diyelim. UEFA Ligi. 1-0 gördüğünüz gibi rakip zaten kilitledik. Burada oyuncu istatistiklerine girdiğimizde bizde evet gol kralında kimse olmaması üzücü. Schick var. Boniface var ki biliyorsunuz ki biz çoğu şeyde tüm turnuvalarda falan gol kralı ve asist kralı çıkartıyoruz. Burada Maxim'in bir tık öne çıkmış. Ama dediğim gibi burada önemli olan kupa almak zaten. Rakibi kitlemesi benim için çok güzel bu açıdan. Biraz daha böyle taktiğin içeriğiyle oynanabilir. Ben orijinal halini bozmak istiyorum. Mesela siz şöyle yapabilirsiniz. Taktiğin bu hale sadece kanat oyunları, iki yönlü kanat oyuncularını kanat forvet olarak değiştirebilirsiniz. O verimler daha da artabilir. Mesela kardeşimiz burada yaratıcı forvetti. Yaratıcı forvet oynattığında Boniface kilitlendi ve komple forvete birini döndükten sonra takım yargı dağıttı. Eze eze yeniyor. Bu şekilde kullanım bence. Sadece burasını eledim. Gerisi kardeşimizin anlattığı, verdiği gibi. Burada gördüğünüz gibi özel sistemi seçiyorsunuz arkadaşlar. Özel sistemde gördüğünüz gibi takım bu şekliyle Taktiğimizi dizdikten sonra şöyle yapıyoruz. İki tane standart stoper, kaleci, kaleci rolünde. İki yönlü iki sağ bek ve sol bekimiz var. Gezici orta sahamız ve savaşçı orta sahamız çok değerli burada. Ki şaka ben normal öbür liginde ikili yönlü yönetti. 8 gol 7 asist yapmıştı. Orada asist kralıydı hatırlarsanız. Leverkusen'li sevdi. Lookman'la mesela şeyi ne oynadı? İki yönlü kanat oyuncusu olarak o da yine kullandırttı. Bunlar işte kanat forvet olarak kullanılırsa, şimdi ben denemedim orijinali bozulmasın diye. Çok fazla etkilemedim. Forvetin biri fırsatçı golü, birini komple forvet yaptığınızda verimleri bayağı artıyor. Yaratıcı forvet olarak denemeyin arkadaşlar. Ben denedim. Bayağı kilitleniyor. Ha, burada belki de oyuncu seçimiyle alakalı da bir şey olabilir. Siz orijinal hali şöyle, o kardeşimizin gösterdiği yaratıcı forvet asıl böyleydi. Ben bunu sadece burayı komple forvet yaptım. Gerisi onun anlattığı gibi özel sisteme göre. Evde deplasmanda siz de gördünüz. Hücum oynadık. Dar alan. Tepas tempomuz hızlıydı. Yaratıcımız disiplinliydi arkadaşlar. Yine burada savunma çizgimiz yüksekti. Pres her yerde ve topa hamlemiz normaldi. Offside tuzağı açık ve zaman geçirmede evetti. İlk defa taktiklerimin içinde bir tane zaman geçirmeli bir taktik oldu bu arada. Gördüğünüz gibi bugüne kadar kaç taktik attım 2024 yılından beri hatırlamıyorum ama ilk defa bu zaman geçirmeyi de dediğim gibi orijinal haliyle oynadım buraları. Bekleri ileri çıkart, şut at ve savunmayı zorla. Mesela burada iki yönlü hani seçimde savunmayı zorlayıp bekleri ileri çıkartmak biraz değişik gelse ben tarzı bozmadım arkadaşlar. Mesela burada erken ortada denenebilirdi ama iki yönlü kanat oyuncular olduğu için dediğim gibi pek de şimdi kafamı da şey yapamadım. Paslaşma tarzımız kısaydı. Pas odamız her iki kanattı ve karışık oynadık arkadaşlar kaleciyle bu şekilde oynadık. Güzel de verimliydi. Bak yalan değil. Verim olarak güzeldi. Yani burada 70, bakın zaten kritik bir şey aldık. Şampiyonluk aldık. Fark açma olmadı. Çatal açılmadı burada. Ama 21 mesela 34 maçta 21 gol güzel bence yemek. 72 gol birazcık düşük. Neredeyse 2,5 katı falan mı olmuş? Yok 2, 2.2 falan herhalde o civarlara denk geliyor. Dediğim gibi ama önemli olan zaten şampiyon olmak. İşte mesela girdiğimiz liglerde uçmak. Şöyle Josh'a mesela bak Dortmund'a yenilmişiz ama şöyle göstereyim. Dortmund'a yenildiğimiz maça bakın arkadaşlar. 13 şut attık. Onlar 12 şut attı mesela. Ezilme yok kesinlikle, bak göstereceğim. 1-0 bak Villarreal'e yenildik mesela. Bu tam bir hüsrandı. 2 şut attı. 1-0, 15 şut attık. Gol bulamadık mesela.
Bu da çok anormal. Çünkü bu kadar şuta yenememem harbiden anormaldi. Ki ikinci maçta Villarreal zaten paramparça ettik evde. Mesela Mainz'e 5 attık. İşte Lugano'ya 5 attık. 4-0 şeyimiz var. Başka bak, Brighton'a yenilmişiz. Brighton maçını açayım. Ağlarsınız yine arkadaşlar. Biz burada kilitlendik resmen. Brighton harbiden bizi burada sağlam etse de biz onlara cevabımızı zaten iç sahada vermiştik. 3-0 eze eze. Biz de onlara yedik. Hatta şut atamadı yanlış bilmiyorsam. 5 şut atmış. 9'a 5 şut. Biz 3-0 net bir galibiyet aldık. Bayern Münih'e yenildik. Bayern Münih maçına bakalım hemen. 5 şutta 12 şut gördüğünüz gibi aslında bunu deplasmanda kontrol şeklinde oynayabilirim ama ben orijinali bozulsun istemedim. Yine de bence başarılı bir taktik. Eline koluna sağlık. Ben beğendim. Dediğim gibi o kanat forvetleri olanı bir deneyin şekliyle. Size bundan sonra bir taktik daha sunacağım kardeşimiz. Bir kardeşimizin taktiği. Çok absürt bir taktik. Çok hoşuma gitti. Bakalım nasıl olacak. Büyük takımlar için o. Bunu mesela normal lig takımlar için uygulayabilirsiniz. Bunu normal mesela Ankara Gücü olsun, Samsun Spor, Göztepe falan onlar yapacaksınız. Bence kontrollü oynayın. Ama mesela Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon gibi takımlarda bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben Hamza Ayaz. Sizlerden gelen serimizde yine güzel bir taktikle, Mami kardeşimizin taktiğiyle sizlere sunmuş oldum. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Siz de taktiğinize güveniyorsanız buyurun Hodri Meydan taktiğinizi görelim. Hadi eyvallah.